Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Sahra'nın zor günler geçirdiğini ve Hira'nın annesi olarak Sahra'ya kötü davranmamasını istedi. Maalesef Hira Orhun'a tokat attı ve Sahra'nın ne yaşadığının Orhun'u ilgilendirmediğini söyledi. Orhun şaşkın gözlerle Hira'ya sadece öyle baktı. Sahra gerçekten çok üzgün. Sahra boncuk boncuk gözyaşı döküyor. Sahra Hira ile konuştu ve Sahra Orhun'un iyi bir adam olduğunu söyledi. Sahra Hira'nın yokluğunda Orhun'un Sahra ile ilgilendiğini, hatta kahraman olduğunu da söyledi. Sahra Orhun hakkında konuşurken Sahra boncuk boncuk gözyaşı döktü. Sahra için yorumlarınıza kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hira bir tutturdu, tek isteğinin Sahra'yı korumak olduğunu söylüyor. Hira geçmişte henüz hamileyken Orhun'un Sahra'yı öldürmek istediğine inanıyor. Tamam, bunu anladık ama Hira nasıl olur da Orhun'un Sahra'ya şu anda zarar verebileceğini düşünüyor, bunu anlamak mümkün değil. Hira'nın davranışlarını sadece biz değil, Orhun da anlamakta zorlanıyor. Hira, Sahra'nın babasının Orhun olduğunu artık söylemeli. Yeter artık, daha fazla kimse Hira'ya kötülük yapmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zerrin Hira'nın meyve suyuna ilaç koydu. Büyük ihtimalle de bu ilaç Hira'nın cinsel arzular hissetmesine neden olacak. Hira Orhun'a çay getirdiğinde Hira'nın eli Orhun'un eline değecek ve Hira sanki elektrik çarpmış gibi olacak. Tam da Zerrin'in söylediği gibi. Zerrin'in Hira'nın meyve suyuna koyduğu ilaç Hira'nın cinsel dürtülerini harekete geçirecek. Hira gerçekten zorlanacak. Orhun Hira'nın bakışlarındaki değişimi elbette fark edecek. Ee, Demirhanlı bu. Hira Orhun'a çok istekli bir şekilde bakacak. Bakalım Hira Orhun'u arzulamaktan kendisini nasıl alıkoyacak ya da Orhun Hira'nın çapkın ve arzu dolu bakışlarına karşı nasıl kendini koruyacak ya da durduracak? Düşüncelerinizi yazın lütfen.